Bülent Erandaç, Demirtaş yine Amerika'da. Aman dikkat! HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş Amerika'ya, Figen Yüksekdağ İngiltere'ye gitti. Neden dikkat? Çünkü her Amerika ve Avrupa gezisi, daha doğrusu derin temaslar sonrası Türkiye'ye dönülünce tuhaf işler oluyor. Ağababalara gitmenin arka planında çok derin işler var. Görünenlere değil, görünmeyenlere odaklanalım. İç siyasetten dış siyasete. PKK-PYD'nin çift yüzlü Batı'nın kanatları altında daha da gelişmesinden Suriye'de çizilmekte olan yeni haritalara, Bayırbucak Türkmenlerinin göç ettirilmesine kadar derin konular. Selahattin Demirtaş'ın yaptıklarına, Yüksekdağ'ın konuşmaları sonrası olanlara bakınca aman dikkat diyoruz. Kobani kışkırtmasını 2014 yılında Kobani'de Suriye PKK'sı ve DAEŞ arasında bir çatışma alanı yaratıldı. Demirtaş aniden Amerika'ya gitti. Orada derin Amerika gölge adamlarla bir dizi görüşmede bulundu. Türkiye'ye döner dönmez 50'den fazla insanın öldüğü Kobani eylemlerini kışkırttı. Amerika'nın Kobani bombardımanına tam o günlerde başlaması tesadüf değildi. Tuhaf işlerin arkasında CIA yöneticisi F. Gülen'in de Amerika'daki garantörü Graham Fuller vardı. Demirtaş'ın 2014 Eylül ayında derin Amerika ile görüşmeleri sonrasında paralel yapının karanlık Türk aydınları içindeki bir network'ün ve Doğan Medya Cumhuriyet Zaman Medyası'nın CHP'nin bir ittifak içinde yürümesi dikkatlerden kaçmamıştı. Demirtaş projesinin, HDP'nin Amerika CIA tarafından yıllardır aldığı destekleri hiç unutmadan 1 Kasım sonrası perde gerisine bir göz atalım. Amerika'nın kılcal damarlarını iyi bilen bir gazeteci yazar Savaş Süzal, Demirtaş'ın Amerika gezisiyle ilgili şöyle yazdı. Washington'a HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş geliyor. Hafta sonunda Ulusal Basın Kulübü'nde Orta Doğu Enstitüsü'nde konuşacak. Demirtaş'ın Amerika başkentine geliş nedeni tabii ki bu toplantı değil. Anladığımız kadarıyla HDP lideri açılım görüşmelerinin yeniden başlatılması için Washington'dan Ankara'ya baskı isteyecektir kuşkusuz. Ona ne yapması tavsiye edilecek? İşte bu nokta önemli. Yüksekdağ'ın Londra programı da çok düşündürücü. Chatham House'taki yuvarlak masa toplantısı yapacakmış. Özelliği nedir bu kuruluşun? Kısaca dünyayı idare eden beyinlerin toplandığı Britanya'nın en derin odağı. Yüksekdağ, İngiltere eski Adalet Bakanı ve şimdiki Güvenlik Komitesi Başkanı Dominic Grieve ve Dış İlişkiler Komite Başkanı Crispin Blunt, Muhafazakar Parti'nin Kürt kökenli milletvekili Nadim Zahawi, Liberal Demokrat Parti Lordlar Kamarası lideri Lord William Wallace ve Dış İlişkiler sorumlusu Tom Brack'le görüşecekmiş.
Parlamento İnsan Hakları Komitesi Koordinatörü Nicole Piquet, İşçi Partisi yeni ve eski Genel Sekreteri Ian McNichol, Baroness Margaret McDonough, Milletvekili John Ryan ve Siobhan McDonagh, Avrupa Sosyalist Partisi Başkan Yardımcısı Baroness Jane Royal ve Karma Parlamento Başkanı Fabian Hamilton ve Lord Michael Cashman ve İşçi Partisi Milletvekili Kate Osamar'la da bir araya gelecekmiş. Hürriyet Gazetesi'nin Amerika Savunma Bakanlığı'yla yakın ilişkilere sahip Washington temsilcisi Tolga Tanış, 29 Kasım 2015 tarihli yazısının içinde çok önemli, gözden kaçmaması gereken bir derin bilgi verdi. Amerika, Salih Müslim'in PYD vize başvurusuna bu kez olumlu bakıyor. Müslim'le konuştum, başvurum onaylanınca hemen Washington'a geliyorum. Moskova'da Demokratik Özerklik Derneği olarak ofis açıyoruz, Washington'da da temsilcilik açmak istiyoruz. Sonuç: CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kadar ilgi ve muhabbet gösterilmedi. Ne iştir? Bu ne sevgi ah? Acaba Demirtaş'ın Yüksekdağ'ın gücünü biz tam anlayabildik mi? Yoksa derin Amerika, Avrupa, HDP üzerinden Türkiye'ye operasyon çekerken yeni planlarında kimlere nasıl roller veriyorlar acaba? Aziz milletimizin 1 Kasım stratejik vuruşu sonrasında Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'a dağılmışlardı. Amerika ve İngiltere ağababaların yeni taktiklerini yakında göreceğiz. Aman dikkat! Bülent Erandaç, Takvim.